Gençler dördüncü sorumuz parçanın aşağıdakiler hangisi yoktur diyor. Tanım, bu nedir? Yineleme, yineleme ile ikileme farklıydı hatırlarsanız. Karşıt durumlar, dolaylama, söyleşmeye bağlı anlatım yani sohbet. Söyleşmeye bağlı anlatım derken soru işaretlerini görüyoruz. Benimle konuşurmuşçasına anlatacak yazarımız. Bu yargılardan birine doğru, diğerine yanlış demek ne kadar doğrudur sizce diye soru sormuş. Söyleşmeye bağlı anlatım var. Edirne seçeneğini önce bir güle güle diyelim gençler. Hiç başlamadan şunlar Edirne seçeneği. Ee, başka şöyle karşıt durumlara bakalım isterseniz. İyi ve kötü var şu şekilde. Karşıt durumlar da var. Ceyhan'da attık. Yineleme diyor. Yineleme paragrafın bütününe bakıyoruz gençler. Bakın kötü sözcükleri tekrar etmiş. Ya da iyi sözcükleri tekrar etmiş. Metnin tamamına bakıyoruz. Yani bu ıvır zıvır, bu bir ikileme. Yalan yanlış, bu bir ikileme. Bunlar ikileme. Yineleme paragrafın tamamında aynı sözcüklerin tekrar etmesidir. O yüzden yineleme de gitti. Ya çok uğraşmadan bir dolaylama bir de tanım cümlesi kalıyor. İsterseniz baştan başlayıp devam edelim. Dünya üzerinde tüm insanlar iyi kalplidir, değerlidir. Çünkü her biri bir meleğin yavrusudur. Dünya meleğin mi? Melek anne mi acaba burada? Dünya üzerindeki tüm insanlar kötüdür dostum dediklerini aldatırlar. Çünkü her biri çiğ süt emmiştir. Bu yargılardan birine doğru, diğerine yanlış demek ne kadar doğrudur sizce? Yani bir insan kusursuz derecede iyi ya da kalbinin tüm derinliklerinin kötü olabilir mi? Her birimiz sonunda ölüm meleğini, Azrail'i gençler. Şuraya bir Azrail yazalım. Burası ne? Burası dolaylama. Aynı zamanda burası güzel adlandırma. Güzel adlandırma. İkisi de olur. Dolaylama var mı? Var. Güzel adlandırma var mı? Var. Bir şekilde karşılayacağımızı biliyoruz. Dolaylama seçeneğini de götürdük. E, dolaylı anlatım farklıydı hatırlarsanız. Dolaylı anlatım annem eve geldiğini söyledi. Doğrudan anlatım annem eve geldim dedi. Dolaylama apayrı. Bir sözcükle anlatabileceğimiz bir kavramın birden çok sözcükle anlatılmasına dolaylama denir. Dolaylama da var. Bu nedir sorusuna cevap veren herhangi bir cümle bulunmaktadır. O yüzden dördüncü sorunun doğru cevabı Adana gençler.